Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hazine aramaya gideceğiz. Her bir bilmece için yani çözünce öbür bilmeceler karşımıza gelecek. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi birinci bilmece geliyor.
Hazır mısın Ceren?
Hazırım, çok hazırım.
Birinci bilmecen geliyor. Canlı bir şeyim, ayaklarım yok. Kollarım aslında bazen var, bazen yok, bazenleri yok.
Ne acaba ki? Maymun mu? Hayvan değil. Peki.
5 dakika sonra.
İpucu ister misin?
Evet, çok isterim.
Bu bizim evde var ve genellikle yeşil bir şey. Bir canlı.
Ne o? Bitki mi ki? Bitki.
Evet, birinci bilmeceyi doğru bildin. Şimdi bitkinin olduğu yere git.
Bu ne? Bir kalem. Kalem buldum.
İkinci bilmeceye hazır mısın?
Evet, kalemliğimle bana güç verecek işte.
Peki Ceren, sorun geliyor. En büyük şehrimiz hangisidir?
En büyük şehir Ankara değil. Dur. İstanbul mu? Konya mıydı galiba? Evet, Konya, doğru bildim. Şimdi Konya'ya mı gitmem lazım yani?
Hayır, merak etme, öyle bir şey olmayacak. Bir harita bulacaksın.
Hı, harita mı? Hadi, hadi bakalım. E burada neden Konya yok?
O zaman bu olmamalı. Aferin, seni kandırmaya çalışmıştım. Ama kanmadın. Hadi devam et.
Evet, burada. Bu ne? Burası galiba. Burası, evet. Kendi buldum. Bir dakika, ama burada hiçbir şey yazmıyor. Hadi odaya gidelim, orada bakalım. Hı? Aklıma bir şeyler geliyor. Yani ben şimdi bunları ne için aldım? Hazineyi mi buldum yani?
Hazineyi buldum. Ama hazine bu kadar mıydı orada? Başka bir şey yok muydu? Bir dakika, burada bir şey yazıyor. Buralarda da yazıyor. Var.
Evet Ceren, aferin, bulmacayı çözdün. Şimdi okuma yazmayı bilmediğin için sana orada ne yazdığını söyleyeceğim. Acıktıysan nereye gidelim?
Restoranta gidelim. Ama restoranta nasıl gideceğim? Bir dakika, çok kolay bir şey olmalı. Ben zor bir şey düşünüyorum. Bir dakika, ben bir su alıp geleceğim. Mutfağa gidip su alacağım. Tabii ya, mutfağa gidip.
Evet, mutfaktayız.
Hediye bu mu yani? Yay! Evet buymuş. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.